Bize anlatılan tarih doğru mu? Yoksa binlerce yıldır saklanan bir hakikatle mi yaşıyoruz? Bildiğimiz her şey belki de koca bir yalandan ibaret. Bu video tarih kitaplarında bulamayacağınız sorularla dolu. Göbeklitepe, Şanlıurfa yakınlarında insanlık tarihini adeta sıfırlayan bir keşif, bilim insanları bu yapının 12 bin yıl öncesine ait olduğunu söylüyor. Yani piramitlerden ve Stonehenge'den bile 7 bin yıl daha eski. Ama durun, 12 bin yıl önce insanlar avcı toplayıcı değil miydi? Henüz tarım başlamamıştı, şehirler yoktu, yerleşik hayat yoktu. Peki bu dev taşları kim, nasıl taşıdı? Kim bu olağanüstü yapıları tasarladı? Bize tarih kitaplarında anlatılan ilk medeniyetin Mezopotamya'da Sümerlerle başladığıydı. Ama Göbeklitepe bu anlatımı paramparça ediyor. Öyleyse ya tarih yeniden yazılmalı ya da bir şeyler bizden saklanıyor. Hazreti Nuh ve küresel felaket. Tarihin her köşesinde, farklı kültürlerde tufan hikayeleri var. Sümerler, Babilliler, Hindular, Yunanlar ve elbette kutsal kitaplarda Hazreti Nuh'un tufanı. Peki neden bu kadar benzer anlatılar var? Modern bilim yaklaşık 10 bin yıl önce buzul çağının bittiğini, deniz seviyelerinin dramatik şekilde yükseldiğini kabul ediyor. Kimi teorilere göre bu bir meteor çarpması ya da kutupların aniden erimesiyle oldu. Belki de Nuh tufanı efsane değil, küresel bir felaketin ta kendisiydi. Eğer öyleyse, o tufandan önce gelişmiş bir uygarlık vardıysa ve biz onlardan kalan sadece yıkıntıları mı görüyoruz? Unutulmuş medeniyetler. Dünyanın dört bir yanında izah edilemeyen yapılar var. Örneğin Machu Picchu, Giza piramitleri, Baalbek taş blokları. Hepsinde aynı soru. Bu kadar teknolojiye sahip olmayan halklar bu yapıları nasıl inşa etti? Atlantis gibi kayıp uygarlıklar gerçekten yaşadı mı? Belki de bizden önce gelen, teknolojide ileri ama doğayla uyum içinde yaşayan halklar vardı ve o tufan, o büyük felaket onları tarihten sildi. Peki ya bilgi? Binlerce yıl boyunca aktarılan sırlar. Belki de şimdi bile belli kurumlar bu bilgilerin üzerini örtüyor.
Tarihi kim yazıyor? Tarihi yazanlar her zaman kazananlar oldu. Belki de tarih gerçekleri değil, hatırlanmasını istedikleri şeyleri yazdı. Bazı belgeler, bazı keşifler nedense ya ortadan kayboldu ya da komplo teorisi denilerek itibarsızlaştırıldı. Neden? Gerçekten bilgi mi korunuyor yoksa sıradan insanların sorgulaması mı engelleniyor? Eğer bize anlatılan tarih doğruysa neden bu kadar çok çelişki var? Eğer yanlışsa o zaman gerçek tarih ne? Kimiz biz? Nereden geldik? Ve en önemlisi, neden bu kadar çok şeyi unuttuk? Gerçek tarihe ulaşmak için önce soruları sormalıyız. Cevapları değil, sessizliği dinlemeyi öğrenmeliyiz. Belki de doğru soru neden tarih kitaplarında bu soruların cevabı yok belki de. İnsanlık tarihi birçok kez kitlesel yok oluş yaşadı. Bir gün belki de bilim bu soruları yanıtlar. Daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.